Bir adam vardı. Cebinde para yoktu ama cüzdanında tam 10 milyon dolarlık bir çek taşıyordu. Ve o adam bugün dünyanın en tanınan komedyenlerinden biri. Jim Carrey. Ama hikaye zannettiğiniz gibi başlamıyor. Genç Jim Hollywood'da tutunmaya çalışan fakir bir komedyendi. Cebinde parası yoktu. Arabasında yaşıyordu. Bir gün Los Angeles'ın tepelerine çıkıp arabasının kaputuna yaslandı ve kendisine bir çek yazdı. 10 milyon dolar. Oyunculuk hizmetleri için. Tarih 1995 Şükran Günü. Jim o çeki cüzdanına koydu. Her gün açtı, baktı, hayal etti, hissetti. Sanki o rol ona çoktan verilmiş gibi davranıyordu. Kimse ona inanmıyordu ama Jim'in bir sırrı vardı. Gerçekliği olmadan önce zihninde yaşatırsın. Sonunda gerçeklik seni takip eder. Ve aradan yıllar geçti. Teklifler gelmeye başladı, filmler çekildi ama asıl bomba 1994'te patladı. Jim Carrey, Dumb and Dumber filminden ne kadar kazandı biliyor musun? Tam 10 milyon dolar. Yani yıllar önce yazdığı çekle aynı rakam. Neredeyse tarih de aynı. Jim o çeki babasının cenaze gününde cüzdanından çıkarıp baktığını söyler. Ve şöyle der. Bu hayal gücünün ve beklentinin ne kadar güçlü olabileceğinin bir kanıtıydı. Bugün herkes Jim Carrey'i Hollywood yıldızı olarak tanıyor ama onun başarısının temeli sadece bir yetenek değildi. Niyet, görselleştirme, beklenti ve vazgeçmemek. Unutma, gerçeklik önce zihinde kazanılır, dışarıda sadece sonuçları toplarsın.